Balıkesir'de ard arda korkutan depremler. Balıkesir'de üç nokta yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi. Öte yandan dakikalar sonra aynı yerde üç nokta üç büyüklüğünde deprem meydana geldi. Kandilli Rasathanesi Balıkesir'de üç nokta yedi büyüklüğünde deprem meydana geldiğini duyurdu. Depremin derinliği ise beş nokta altı kilometre olarak açıklandı. AFAD'dan yapılan açıklamaya göre depremin büyüklüğü ise üç nokta yedi olarak söylendi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.